Herkese merhaba gençler. Bu derste üçgenler konusuna devam ediyoruz. Üçgenin yardımcı elemanlarını anlatıyorduk. Önce yüksekliği anlattık. Şimdi gelelim neymiş? Kenarortay ve açıortay konularına. Kenarortay nasıl çizilir? Açıortay nasıl çizilir? Bunları göstermeye çalışacağım bu derste de. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar isimden de anlaşılacağı gibi aslında açıortay, kenarortay denildiği zaman bir şeyleri ortalamaktan bahsediyoruz. Yani kenarortay kenarları, indiği kenarı iki eşit parçaya bölüyor. Açıortay da çıktığı açıyı iki eşit parçaya bölüyor. Bilmemiz gereken neler var bunlarda? Onların altını çizelim. Mesela burada kenar ortaylar dikkat ederseniz bir yerde birleşiyor. Bu birleştiği yere biz ağırlık merkezi diyoruz. Ağırlık merkezi nedir hocam derseniz, bir şeyin dengede durması için astığın yer gibi düşünebilirsin, tamam mı? Mesela bir tabloyu asıyorsun, dengede durması için ağırlık merkezinden geçecek şekilde asarsınız ki dengede kalsın. Mesela bir kalemi siz elinizde şöyle tutmuşsunuzdur. Bu kalemi tutarken tam parmağınıza denk getirdiğinizde bak dengede durmuyorsa ağırlık merkezine denk getirememişsiniz. Şu an ağırlık merkezine denk geldiği için mesela bu dengede duruyor. Yani buranın ağırlık merkezi, bu kalemin ağırlık merkezi şöyle bir yerdeymiş gibi, tamam mı? Burada da üçgende de ağırlık merkezi kenar ortayların kesişim yeridir ve G harfiyle gösteriliyor. Verilen bu harflere dikkat edin. Kenar ortay V harfiyle gösteriliyor. Açıortay da N harfiyle gösteriliyor ve dikkat ederseniz arkadaşlar burada çıktığı açıyı iki eşit parçaya bölüyor. Çıktığı açıların aynı parçalar olduğunu göstermek için de hem kenar ortayda hem açıortayda aslında şu şekilde semboller kullanabilirsiniz. Ve önemli bir nokta. Hatırlayın, yükseklikleri anlatırken yüksekliklerin kesişim noktasını geniş açılı üçgenlerde, dar açılı üçgenlerde, dik açılı üçgenlerde farklı yerlerde olduğunu söylemiştik. Mesela dar açılı üçgenlerde içeride kesişiyordu bunlar. Geniş açılıda üzerinde kesiliyordu yükseklikler. Dik açılıda pardon, geniş açılıda da üçgenin dışında kesişiyordu. Bunda hem kenar ortay hem açıortay her zaman üçgenin iç bölgesinde kesişir. Yani öyle dışarıda dışarıda buluşmak yok. Herkes otursun evinde diyoruz. Peki biraz örnek verelim bunlara. İkizkenar üçgende ikizkenarların arasından çizilen yükseklik açıortay ve kenarortay aynı doğru parçasıdır. Bakın bu önemli bir şeydi. Bunu atlamayalım. Bunu da vermiş olalım. Bu şöyle mesela bir ikizkenar üçgen verildi size. İkizkenar üçgende çizdiğiniz yükseklik arkadaşlar aynı zamanda kenar ortay olmuş oluyor. Aynı zamanda açıortay olmuş oluyor ve dediğimiz gibi yükseklik olmuş oluyor. Biz buna zaten ne diyoruz? Süper üçlü diyoruz. Süper üçlü dememizin sebebi ne? Bir tane doğru çizdim. Hepsini hallettim aslında. Hem kenar ortay oldu, hem açıortay oldu, hem de yükseklik oldu. Dediğim gibi bu ikizkenar üçgen için geçerli. O zaman ikizkenar için geçerli diyorsam gel eşkenar üçgene. Eşkenar üçgen için her halükarda geçerli olur. Bu sadece ikizkenarda ikizkenarların arasından çizilenler için geçerliyken Eşkenarda istediğin taraftan çiz. Çünkü zaten kenarlar eşit olduğu için bu özelliği taşıdıklarından dolayı bunda bu süper üçlü her halükarda vardır. Yani ben buradan bir çizdim, bu yüksekliktir diyorsan o aynı zamanda kenarortay ve yükseklik açıortayda olmuş olur. Tamam. O zaman biraz örnek yapalım dedik ama şurada bir notumuz vardı, onu unutmayalım. Arkadaşlar demiştik ki bakın aynı köşeden çıkan yükseklik, kenarortay ve açıortayın uzunlukları arasında böyle bir sıralama vardır. Yani en kısa olan yüksekliktir. Daha sonra açıortaydır. Daha sonra kenarortaydır. Daha sonra da açıortaydır. Aslında bunu şöyle söyleyebilirsiniz. Yükseklik küçüktür, açıortay küçüktür, kenarortay şeklinde söyleyebilirsiniz. Yani yak şeklinde gidebilirsiniz. Tamam mı? Bu şekilde aklınızda kalsın. Yükseklik, açıortay, kenarortay şeklinde gidebilirsiniz. En uzunumuz kenarortay diyebiliriz. Peki geçiyorum. Burada verilenlere göre birkaç tane soru çözelim. Mesela burası 40 derece denilmiş ve dikkat ederseniz burayı iki eşit parçaya ayırmış. İkiz kenarların arasından çıkmışım ben. İki eşit parça ayırmışım. Bu ne anlama geliyordu? Bu aynı zamanda yükseklik oluyordu. Yükseklik olduğunu belirttik. Yükseklik olduğuna göre arkadaşlar açıortay özelliğini de taşıyacak. Yani burası 40 derece olmak zorunda. 90 derece, 40 derece buranın ne olması gerekiyor o zaman? 50 derece olması gerekiyor. Peki benzer şekilde şuraya bakalım şimdi. Bakın açıortay burası. Açıortay olduğuna göre burası 40 derece olması gerekir. Burası da 30 derece olması gerekir. 30, 30, 60, 40, 40, 80. 80 ile 60'ı topladığımız zaman 140. Buraya da 40 derece kalır. Yani çok fazla bir işlem yok. Özelliği hatırlarsan soruları çok rahat çözersin diyebiliriz. Buraya geldiğimizde bakın ne açıortaymış? AD açıortaydır demiş. X kaçtır? Şimdi AD açıortaydır denildiğine göre şurası AA olması gerekiyor. O zaman ben 38, 42 bunları topladığımız zaman toplamda 80 yapar. Geriye 100 kaldı. Demek ki buralar 50-50 olması gerekiyor. Açıortay olduğuna göre paylaşacaklar. 50 derece, 42 derece daha 92 derece yapar. Buraya da 88 derece kalır diyebiliriz. Geldik çevreyi sormuş bize. Bunların hepsinin V olduğunu görüyorum. Yani ne demekti bu? Kenar ortaydı. O zaman kenar ortaysa burası 5 ise buranın da 5 olması gerekiyor. Bura 4 ise buranın da 4 olması gerekiyor. Toplam burası 8 olur. Burası 10 olur. Burası da 13'müş. 10, 18, 13 de burada var. 31 bunun çevresidir diyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi açıortay ve kenarortayda da adı üzerinde demiştik zaten. Açıortay çıktığı açıyı iki eşit parçaya bölen doğru parçası, kenarortayda indiği kenarı iki eşit parçaya bölen doğru parçası. Önemli özellikler bunlar. Soruları gördüğünüz gibi bu özellikleri kullanarak çözüyoruz. Üçgen sorularında açı çözdüm ben ama uzunluk çözdük. Ama neden yararlandık? Açıortay, kenarortaydan yararlandık. Ve bilmeniz gereken ne vardı? Süper üçlü vardı burada. O da neydi? İkizkenarların arasından indirilen yükseklik, açıortay, kenarortay artık neyse hepsi aynı doğru parçası oluyordu. Bu ikizkenar için geçerliyse ne demiştik o zaman? Eşkenar üçgen için her halükarda geçerlidir. Çünkü zaten onun bütün kenarları birbirleriyle aynıdır dedik. Evet, bu konuyu da burada bitiriyoruz. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.